Noluyoruz TV kanalına hoş geldiniz. Ben Başak. Malum gündemimiz 14 Şubat. Biz de sokaklara indik ve vatandaş sorularımızı yönelteceğiz. O zaman hadi başlayalım. Sizin için 14 Şubat ne ifade ediyor?
Hiçbir şey ifade etmiyor çünkü bu zamana kadar da hiç etmedi yani.
Yani monoton hayatlarımıza renk katmak için bir bahane. Bence o yüzden güzel bir şey yani böyle bir özel günün bulunması sevgililer adına.
Yani aslında hiçbir diğer günlerden farkı yok ve kapitalizm gibi geliyor bana. O yüzden önemsiz bence, gereksiz bir gün yani.
Her gün aynı, hiç farkı yok.
Para tuzağı olduğunu düşünüyorum.
14 Şubat tamam, sevgilini değerli olduğunu hissettirmek. Yani insanın karakteriyle alakalı. Ona her zaman zaten değerli olduğunu hissettiriyoruz. 14 Şubat'ta gelince bilmiyorum yani. O günde tabii ki olması gerekeni yapmalıyız yani. Ona değerli olduğunu hissettirmeliyiz, mutlu etmeliyiz.
14 Şubat benim için insanların sevgisine bir bahane için hediye almasını ifade ediyor yani. Da hediye alıyorlar bahaneyle. Yoksa alacaklarını düşünmüyorum çok.
14 Şubat'la alakalı herhangi bir, yani şu an hayatımda biri olmadığı için bir planım da yok. O yüzden herhangi bir şey ifade etmiyor.
Benim için sadece sevgililer günü. <laughs>
Peki sizce gerekli mi, gereksiz mi?
Yani bilmiyorum. Bana göre çok gerekli bir şey değil ya.
Gereksiz, gereksiz.
Yani gerekli çünkü adını koymuşlar bir kere 14 Şubat olduğu için her yılın artık politika mı dersin yoksa başka bir şey mi dersin, değerli olduğunu hissettiriyor yani hissettirmek gerekiyor.
Bence gerekli. Neden gerekli? Yani insanların bence ihtiyacı var. Hani kendini o an özel hissetmeye, mutlu olmaya, o gün için en azından. Bence güzel bir şey. Ben öyle düşünüyorum açıkçası.
14 Şubat'ta hani sevgiliniz olduğunda ayrılırız belki diyerekten hediye almayı son güne bıraktığınız oldu mu?
İnanın bugüne kadar hiç 14 Şubat'ta sevgilime hediye almadım. <laughs> Hiç 14 Şubat'ta çünkü sevgilim olmadı.
Oldu. İtiraf ediyorum. <laughs> Oldu.
Belki ayrılırız diye de son güne bıraktığım hiç olmadı ya. Hayır. Öyle biri değilim.
Yani hiçbir sevgilim 14 Şubat'a denk gelmedi, o yüzden <laughs> yaşamadım.
Öyle bir şey olmadı çünkü sevgililer günü özel olduğunu düşünmediğimiz için vakit geçiriyoruz, hediye almıyoruz genelde.
Sevgilime <laughs> hediye almam sevgililer gününde.
Oldu. Evet, oldu.
Peki Dünya Kupası her sene ama 14 Şubat 4 yılda bir olsun düşüncesine katılır mısınız?
Evet, çünkü özel günlerin zaten şeyliğine inanmıyorum. O yüzden olsa da olur, olmasa da olur yani. <laughs>
Evet. <laughs> Direkt katılırım yani, gerek yok. 4 Şubat. Hem daha özel olur bence o zaman sevgililer günü. 4 yılda bir olursa.
Ya o kadar da tabii ki önemli değil yani. Ben atıyorum sevgilime ayda bir hediye de alabilirim yani onu mutlu etmek için.
Ama şu zamana kadar almadım.
Bu zamana kadar almadım çünkü sevgilim olmadı.
Hayır, katılmıyorum. Zaten futbolu birazcık aptal turnusol olarak görüyorum. Yani ne kadar az o kadar iyi. Hani 14 Şubat değil, yine Dünya Kupası az az olsun da ne olursa olsun yani.